Araba park ettiğiniz yerde geçenleri uyarıyorlar.
Nasıl Ceza yazıyorlar.
Maskenizi takın diye.
Sabah üç kızın birine ceza yazmışlar. Maskeniz nerede? Çantada. Çantanızdan o zaman maskenizden kimliğinizi çıkartın. Verin demişler. 900'er lira ceza yazmışlar.
Şimdi çocuklar da gençleri uyarıyorlar da buraya dönen gibi.
İçinde denetimler var. Kafeler falan denetim yapıyorlar. Bize de tarımdan geldiler mutfak için. Uygundur, uygundur diyorlar.
Tarımla ne alaka?
İmza atmışlar. Ben
O her yerde konuşuyor. Gıda olarak.
de tekrar tekrar bir de sivil geziyormuş. Şeye gitmişler, o kol yazdı. Siviller geldi diye.
Bilal, tarımla ne alakası var senin kızın?
O mutfak şeysi ya.
Tarım mı?
<coughs> Ona bakıyor. Gıda şeysi üzerine de.
Bütün kafeler, şeyler.
Ya benim buraya gelsem de ben buradayken gıdayı sadece kendimiz yemek için yapıyorum. Yani menüde benim yok tost bir şey falan ya. Kendimiz için yapıyorum muhabbeti. Ama birkaç gün iyice şey yapacaklar. Kafeciler deliriyor. WhatsApp'ta yazıyor. Zor böyle denetimler bize denetimler şey sıkılaştı diye. Arka arkaya 2-3 gün gidiyorlarmış. Ha. Hani sana uygun diye imzalattırıyor. Bir daha geliyorlarmış.
Anladım.
Özellikle pastanelere çok gidiyorlarmış.
Oralarda denetim zaten.
Ama evet, oralarda olması gerekiyor.
Şey, bir de müzik muhabbeti. Geçen 12'ye kadardı. 12'den önce Şakir'e falan müzik kapattırmışlar. Adam bana.
Senin burada mı Akşam mı
Ha? Bugün açladık ya. Bugün
Ben şey yukarıdakine. Ha doğru, orada şey var.
nişan bir şey yapıyorlar.
Hmm.
Onlara şikayet bayağı geldi.
Ha.
Ama bir gün içerisinde 3-5 ekip çıktı. Mahalle şikayet etti. Aşağıda pizzacı da çağırdı, bir aşağıya dedi. Dedi bak kanka benim bu tarafa tam ses gelmiyor. Ön tarafa nasıl rahatsız ediyor lan ön tarafa. Hani böyle olmaz. Onlar da satılığa çıkarttı şimdi.
Yukarı.